Uyarı: Burada bahsedilenler ön bilgilendirme amaçlıdır. Herhangi bir teşhis ve tedavi yönlendirmesi değildir. Bu tür durumlarda en doğru kararı vermek için doktora görünmeniz gerektiğini unutmamalısınız. Propolis faydaları nelerdir? Propolis, arıların bitki reçinelerinden ürettiği doğal bir madde olup genellikle antimikrobiyal özellikleriyle bilinir. Bağışıklık sistemini destekleyerek soğuk algınlığı gibi enfeksiyonlara karşı koruma sağlayabilir. Ayrıca antioksidan içeriği sayesinde hücre hasarını azaltmaya yardımcı olur. Propolisin bir diğer faydası iltihap önleyici etkileridir. Yaraların iyileşmesini hızlandırabilir ve ciltteki tahrişleri yatıştırabilir. Bu özelliği sayesinde özellikle deri enfeksiyonlarında doğal bir tedavi olarak kullanılabilir. Ağız sağlığı üzerinde de olumlu etkileri vardır. Diş eti iltihaplarını azaltabilir ve ağızdaki bakterilerle savaşarak plak oluşumunu engelleyebilir. Bu nedenle bazı diş macunları ve gargara ürünlerinde propolis bulunur. Sindirim sistemi için de faydalı olabilir. Mide ülseri gibi sorunlara karşı koruyucu bir etki gösterebilir ve bağırsak florasını dengelemeye yardımcı olabilir. Antioksidan özellikleri sindirim sistemindeki serbest radikallerle mücadele eder. Propolisin antiviral özellikleri virüslerin çoğalmasını engelleyerek grip gibi hastalıklara karşı direnci artırabilir. Araştırmalar herpes gibi viral enfeksiyonlarda da etkili olabileceğini göstermektedir. Ancak bu etkilerin tam olarak anlaşılması için daha fazla çalışma gereklidir. Son olarak propolis alerjik reaksiyonları hafifletebilir ve genel enerji seviyesini artırabilir. Doğal bir enerji kaynağı olarak bağışıklık sistemini güçlendirirken yorgunluğu azaltabilir. Yine de arı ürünlerine alerjisi olanların dikkatli kullanması önerilir. Teşekkür ederiz.